Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün bu videomda sizlerle eyvah ilik açmayı unuttum diyorsanız, ördüğünüz bir hırkada, yelekte, elbisede her ne yapıyorsanız bunun güzel bir yöntemi olduğunu göstermek istiyorum. İlik açmayı unuttum diyorsanız örgümüzü sökmeden buna nasıl bir formül bulurum diyorsanız bir video ile ilik açmayı unutan arkadaşlarımıza gösterelim istiyorum. Buradaki ilik e, düğme hizamız olan yeri ayarlıyoruz. İlmeği iğne ile yukarıya çekiyoruz. Yukarıya doğru çekiyorum. Burada bir yuva oluşturuyorum. Boşluk görüyorsunuz. İpimizi iğneye tek kat geçiriyorum. Burada bir dikiş sağlıyorum. Kenardaki ilmeklerimiz bu e, iliği kapatmasın diye. Renkli iple yapıyorum. Rahat bir şekilde görün diye arkadaşlar. Bu şekilde ilmeğimizi düğümü arkada hiç belli olmayacak şekilde saklayacağız. Buradan arkadan devam ettireceğim. Bu şekilde ilmeğimizi fazla olan kısmı kesiyoruz. Buradan bu fazlalığı keselim. Daha sonra burayı bu şekilde fazla sıkmadan ilmeklerimizin etrafından dönüyorum. Daha sonra bir sonraki yerden çıkıyorum. Yukarısında da aynı şekilde ilmeği burada sabitliyorum. Arka taraftan çıkalım.
Aynı şekilde arkayı da dolanıyorum ki yuvarlak bir şekilde sabit dursun diye. Gayet güzel bir ilik çalışmamız oldu bu şekilde arkadaşlar. Bu şekilde iliğimiz aynı ilik açtığımız gibi oluyor. Güzel bir çalışma. Dediğim gibi öncelikle örgümüzü esnetiyoruz. Sonra iğne ip ile bu şekilde çalışmamızı yapıyoruz. Bu videom sizlere faydalı olmuştur inşallah. Beğendiyseniz beğen tuşuna basın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Yorumlarınızı bekliyorum. Bir başka güzel videolarda görüşmek üzere. Hayırlı, sağlıklı, güzel günler diliyorum. Sağlık, sıhhat, esenlikler diliyorum. Hoşça kalın.